Günaydın.
Günaydın.
Ay. İyi uyudun mu?
Hı hı.
Ben de.
Günaydın.
Oy, ne haber?
Size kahvaltı hazırladım. Ama bıçağa dokunmam yasak olduğu için ellerimle kopardım. Ateş yakmam yasak olduğu için çay yapamadım.
<laughs> Ne güzel.
Aferin benim becerikli oğlum.
Ay.
Müthiş.
Ay, en sevdiğim.
Ben biraz deli yattım ki annem korkup senin yanına gelsin diye.
Aferin.
Feridun dedem sizi aradı mı?
Yo.
Tamam, Barca abi mesaj atmış. Akşam yılbaşında bizdesiniz demiş.
Oğlum sen nereden biliyorsun?
Siz uyurken küçük bir film izledim. Oradan tatlı komşu da mesaj atmış, cevap vermemişsin, ayıp olmuş. Gelecek misin demiş.
Öyle mi demiş? <laughs> Haklısın, ayıp oldu çünkü onlar dün akşam birime gideceklerdi ve benim de orada olmam lazımdı. Neyse ben şimdi onlara hemen bir cevap yazarım. Yani onlar bu boksörün profilini çıkaracaklardı. Ama tabii annen ısrar edince burada kal diye ben de onu kıramadım. Siz ne zaman gideceksiniz annene?
Ne Hakan meselesi var.
Yağmur, o mesele seni alakadar etmiyor. Sen sadece yerini öğrenince bana söyleyeceksin, ondan sonra bitiyor.
Ya benim de olmamı istedi. Hem zaten çok uzun sürmezse atlar arabaya giderim. 2 saatlik yol.
Tamam neyse bak benim çıkmam lazım o yüzden kusura bakma küçük adam. Ellerine sağlık. Sen de bir şey gizlemeye çalışma benden, telefonu dinletiyorum ona göre.
Oha.
Yani sadece bu olay özelinde. Barca bak ben şimdi çıkıyorum, istersen İhsan'la buluşalım. Tamam haydi. Öptüm sizi.
Oğlum bir yumurta mı kırsak yanına acaba? Hı?